Hükümetin seçmeli Kur'an dersinde öğrencilerin abdestsiz Kur'an'a dokunabileceklerini ve kızların da baş açık olarak Kur'an okuyabilir açıklaması doğru mu? Doğru bir açıklama değil. Yani talebelerin Kur'an'ı öğrenmeleri için böyle bir şey söylemiş olabilirler ama yani kötü niyet olmayabilir. Bu çocukların Kur'an'ı öğrenmesine dönük bir açıklama olduğunu zannediyorum. Yani abdest almaya üşenenler olabilir diyerekten böyle bir açıklama yapmış olabilirler. Fakat Kur'an-ı Kerim Vakıa suresinde la yemessuhu illel mutahharun buyuruyor. O Kur'an'a temiz olanlardan başkası dokunmasın. Peygamberimiz de hadislerde Kur'an'a abdestsiz dokunulmayacağını ifade etmiştir. Bununla ilgili bir tartışma söz konusu değil. Tartışma bazı alimler demin söylemiş olduğum ayetten bu hükmün çıkmayacağını, oradaki la'nın nehi la'sı değil de nefi la'sı olduğunu, manayı olumsuz yapmak için, yani o Kur'an'a temizlerden başkası dokunamaz manasında olsun diye, yani haber vermek, şeytanların dokunamadığını bildirmek için olduğunu söylemişler. Ve la'nın nehi için olmadığını, yani nehyetmek, yasaklamak için olmadığını, yani temiz olanlardan başkası dokunmasın demek olmadığını, yasaklanan bir yasağın olmadığını, ayetten bunu çıkmayacağını ama hadislerden bu mananın elde edilebileceğini söylemişlerdir. Tartışma burada var. Yani ayetten mi çıkar bu hüküm, hadislerden mi çıkar? Böyle bir tartışma var. Ama sonuç itibariyle abdestsiz dokunmak doğru değil. Ancak Kur'an dilleri, o yani zaten okullarda Kur'an dilinden Kur'an dersi yapacaklardır. Seçmeli Kur'an dersinde herhalde Kur'an dilinden ders yapılacaktır. O zaten abdestsiz dokunabilir yani. O bir şey değil zaten. Kur'an'dan okuyacak seviyede olan talebeler, Kur'an bilen ve derste Kur'an'dan okuyacak olan talebeler, onlar abdest almalıdırlar. Zaten böyle talebeler, Kur'an'ı öğrenecek kadar bilen talebeler. Zaten bunlar çoğunluğu da namazını kılan çocuklardır. Ve bunlar abdestli olurlar o derste. Yani hükümetin böyle bir açıklama yapmasına hiç de gerek yoktu. Kızların baş açık okumasına, Kur'an dersine katılmasına gelince, yani baş açık olmak zaten normalde haramdır. Yani bir kızın, akıl baliğ bir kızın, büyüklerin, erkeklerin karşısında zaten böyle gezmesi caiz değildir. Dolayısıyla yani Kur'an okurken ayrı bir haram yok yani. Zaten haram yani.
Yani baş açık olarak Kur'an okunur. Ama baş açık olarak erkeklerin karşısında durması zaten haramdır. Hoca büyük ihtimalle erkek olacaktır. Ya da öyleyse diyelim yani. Erkek bir hocanın karşısında başını açması zaten haramdır. Yani buna bakmıyor da baş açık Kur'an okunur mu okunmaz mı, haram mı değil mi ona bakıyor. Yani ne kadar komik bir durumdayız yani.